Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin yakışıklı oyuncularından Show TV'nin pazar sürprizine sorularını cevapladılar. Evet arkadaşlar, şimdi size Rahimcan Kapkap'ın sorulara cevabı şu oldu ki en çok konuşulacak bir final sahnesi, sezon final sahnesi geliyor. Güzel bir sezon finali hazırlanıyor. O muhteşem görüntüleri, sahneleri olacak. Herkes yeni sezonu merakla bekleyecek. Sahneler gelecek. Lütfen kanalıma abone olun. Size sezon finalinden muhteşem görüntüler getirebilirim. Kanalıma abone olun. Muhteşem haberleri kanalımdan duyun. Lütfen bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen videolar.